Dünyamız, bir zamanlar onurlu olan ırkımız, birbirine bir savaş sebebiyle düşman oldu. İki grup yükseldi ve bize hayat veren tek şey için savaştı. Allspark. Bizler Allspark'ı koruyacağına yemin edenlerdeniz ve onu kötü emeller uğruna kullanmak isteyenler ise Decepticonlar. Asırlar boyunca Allspark'ı bulamadık. Ancak Allspark'ın sinyali bizi buraya yönlendirdi. Bu dünya bizim savaşımız, savaşanlarımız için hazır değil. Ancak biz geldik. Kaderimiz ve bu dünyanın geleceği burada belli olacak. Birimiz yükselecek ve birimiz düşecek. Esenlikler arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Karşınızda Transformers The Game Türkçe. Evet, şaka değil, gerçek. Karşınızda. Evet, kanlı canlı karşınızda arkadaşlar. Ya bunu bana seneler evvel deseler derdim ki arkadaşım şaka mı yapıyorsun? Lütfen şakaysa yapma, kalbim kırılır, gerçekse söyle, heyecanlanayım. Böyle derdim.
Çünkü bu oyun benim kalbimde özel bir yerde ve biliyorum ki bu videoyu izleyecek insanların da kalbinde çok çok özel bir yeri var Transformers The Game'in ve yıllardır çocukluğumdan gençliğime, şu anki halime kadar yıllardır istediğim tek bir şey vardı. Bu oyunu kendi dilimde anlayarak oynayabilmek. Ve biz bunu başardık arkadaşlar. Hep beraber RazorXTurk ailesi olarak hep beraber Transformers The Game'i Türkçe modunu çıkartabildik. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum öncelikle bugünlere kadar beni desteklediğiniz için. Çok çok kez YouTube'u bırakma düşünceleri vardı aklımda. Sürekli diyordum arkadaş izlenmiyoruz zaten bilmem ne falan filan. Ama çok şükür ki en sevdiğim markalardan bir tanesi, yani Transformers'ı kanalımda izleyen, seven, bekleyen bir kitlem oldu. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum öncelikle bu destekleriniz için, kesilmeyen destekleriniz için. Videoya geçmeden önce hemen şunu söyleyelim. Arkadaşlar spoiler yemek istemiyorsanız videodan lütfen videoyu beğenip yorumunuzu yapıp ondan sonra çıkın videodan. Hiç sıkıntı yok ama videoya beğeni bırakmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bu olay gerçekten büyük bir olay ve bırakın Türkiye'yi, dünyada böyle bir proje daha önce yapılmadı. Dublaj projesi falan yok kesinlikle. The Game 2.0, alternatif mod vesaire, bu modların hepsi oyunun içeriğini değiştiriyor. Bölüm nasıl ilerleyecek, hangi düşmanlar gelecek, bunları değiştiriyorlar. Bu o kadar zor bir şey değil benim nezdimce. Çünkü bunu kodlarla beraber çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ama bir oyunu dublajlamak, bir oyunun tasarımlarını tamamen değiştirip yenilemek zor bir şey arkadaşlar ve biz bunu dediğim gibi başardık. Bu modu tamamıyla ücretsiz bir şekilde sizlere yayınlayacağım. Bu konuda da kendimle gurur duyuyorum. Çünkü bana çok fazla laf söylendi. Lan sen geri zekalı mısın, sen mal mısın, bu kadar emek verdin. Bunu neden parayla satmıyorsun? Parayla satsam hakkım gerçekten. Buna 100, 200, 300, 400, 500 lira istesem hakkım şu an. Çünkü yaklaşık 8 ay. 8 ay, yarım yıldan fazladır bu proje üstüne çalışıyorum. Çalışıyoruz arkadaşlarımla beraber. Ve en sonunda biz bu projeyi bedava yayınlama kararı aldık. Çünkü daha doğrusu şöyle oldu. Bir gece yatıyordum, uyuyordum. Transformers The Game Türkçe'yi parayla mı yapsam yoksa bedava şekilde mi yayınlasam diye kendi kendime düşündüm. Ve sonra dedim ki ben bunu parayla yaparsam bunu alamayacak insan var. Ailesine söyleyemeyecek insan var. Zor duruma düşecek insan var. Ben neden insanları bu duruma sokayım ki? Herkes eğlensin, herkes faydalansın, herkes mutlu olsun. Beğenmediyseniz de eleştirebilirsiniz bu arada, hakaret etmediğiniz sürece. Tabii ki de eleştirebilirsiniz. Bu videoda da lütfen yorumlar kısmında eleştirilerinizi yazın bu arada arkadaşlar. Eleştirileriniz bizim için önemli. İlla kötü bir şey olacak diye bir şey yok. Tabii ki iyi eleştiri de yapabilirsiniz. Hepsine açığız. Şimdi videoya başlamadan önce de teşekkür etmem lazım. Bölüm bölüm ayırırım muhtemelen ben bunu. Çünkü biraz uzun bir video olacak. İlk bölüm olduğu için de sonraki bölümlerde hızlı hızlı devam ederiz. Bu bölümde özel bir teşekkür etmem lazım.
Öncelikle seslendirme ekibimize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Ahmet'e Ironhide ve Bone Crusher'ı seslendirdiği için çok teşekkür ederim. Ironhide'ın sesini çıkartmak gerçekten onu zorladı. Boğazlarını yordu ama çok sağ olsun. Hani gık mık etmedi. Gerçekten yaptı yani. Çok sağ olsun o da. Çok teşekkür ediyorum. Yasin'e Megatron'u yaptığı için, Jazz'i yaptığı için çok teşekkür ediyorum. Harika bir ses. Megatron'a da tam uyduğunu düşünüyorum. Atakan'a buradan çok çok teşekkürler. Zor bir durumdayken, müsait olmadığı zamanlarda bile elinden geleni yaptı ve Barricade ve Blackout'u bence çok zor sesler bunlar. İkisini de seslendirmeyi başardı. Eline sesine sağlık onun da. Çok teşekkür ediyorum. Yağmur'a buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Michaela'yı yani çok düşünüyordum kime versem acaba, kim yapar, işte kim uğraşır falan filan. En sonunda Yağmur, aslında ilk aklıma gelen Yağmur'du ama rahatsız etmek istememiştim kendisini. Çünkü sınav senesi, ama sınav senesi olmasına rağmen vaktini ayırdı. Gayet de güzel bir iş çıkardı. Bence müthiş bir iş çıkardı. Michaela'nın yani orijinal sesiyle aynı. Gerçekten kızın sesi aynı yani, inanılmaz. Buradan da ona çok teşekkür ediyorum. Değerli sesini bizimle bu projede paylaştığı için. Unuttuğum başka kişiler var mı acaba? Mert'e buradan teşekkür ediyorum. Ufak bir rol de olsa kırmadı sağ olsun. Yardımcı oldu. Tam ona uygun bir ses düşünmüştüm. Onu da yaptı. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Ve tabii ki seslendirmelerin çoğunu ben yapmak zorunda kaldım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Optimus Prime'ı ben seslendirdim. Ve diğer karakterleri de yapay zekanın da yardımıyla beraber yine ben seslendirdim arkadaşlar. Zaten videoda da anlayacaksınız şimdi. Sam'in sesi, işte ne bileyim Ratchet'ın sesi, Sam'in babasının sesi vesaire hepsini AI yoluyla dublajladık. Onun sebebi şu. Şimdi proje benim için çok önemli ve çok büyük, değerli bir proje. Ve anlayacağınız üzere öyle gelene geçene de projeyi dağıtamıyorum maalesef. Çok değerli insanlarla konuştum. Dublajı yapabilir misin, yapar mısın bilmem ne, bir konuşalım, bir ses kaydı at deneyelim bakalım oluyor mu falan filan diye. Ama tam uygun o sesi bulamadım. O yüzden yapay zekanın yardımıyla beraber ben yaptım. O arkadaşlar üzülmesin, gocunmasın lütfen. Çünkü proje büyük ve öyle hani yan gel yat Osman yapmak istemedim açıkçası. Gerçekten çok önem verdim. Çok uğraştım. Ve gerçekten de 8 ayımı bu proje uğruna adadım diyebilirim. Ve en sonunda da Transformers The Game Türkçe'yi en sonunda full haline getirebildik. Şimdi bir soruyu daha cevaplayalım burada. Neden oyunun oyun içi dili İngilizce? Arkadaşlar bunu dün gece saat 5'e kadar falan da uğraştım. 8 aydır da uğraşıyorum. Abi değişmiyor. Yani bu New Game yazısını yeni oyun yazıyorum. Burası tamamen siyah oluyor. Çok garip bir şey. Hala çözemedim. Eğer ki Transformers The Game şimdi eski kodlu bir oyun olduğu için bu tür oyunları kodlamayı bilen, kodunu kıran ya da ne bileyim düzenlemeyi bilen arkadaşlar varsa lütfen bana Discord üzerinden ulaşsın. Çünkü ben bu oyunun modellerini de değiştirmeyi düşünmüştüm ama modellere ulaşamadım maalesef. Eğer ki dediğim gibi GHG dosyalı uzantıları, o yüzden yapamadım Blender'da falan. Eğer ki bu konu hakkında bilgili insanlar varsa lütfen bana Discord üzerinden ulaşsın. Discord'da Discord üzerinden ulaşamayanlar da Instagram hesabımdan bana yazabilir. RazorXTurk sonunda 2 tane K var. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok uzattım biliyorum, farkındayım ama ilk bölüm çok özel bir bölüm. Ondan kaynaklı olarak herkese teşekkür etmek istedim. Otobotlar kısmına giriyoruz ve gördüğünüz gibi ilk bölümün kapağı da bu şekilde. Let's go, başlayalım bakalım. Allah'ım çok heyecanlıyım gerçekten. Hani çocuklar gibiyim şu an. İnanılmaz bir heyecan var içimde. Yıllardır oynadığım oyun aslında ama işte kendi elim değdiği için demiyorum, gerçekten müthiş bir proje oldu. Emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bizi destekleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. 3000 abone de olduk bu arada. Herkese binlerce kez teşekkürler. Umarım 3000, 30.000, 300.000, 3 milyona doğru gideriz diye umut etmekteyim. Abi çok konuştum biliyorum ama gerçekten konuşmaya doyamıyorum, öyle söyleyeyim. İnanılmaz bir proje. Ben susayım, ara sahne oynasın.
Bumblebee, Prime konuşuyor. Allspark'ın lokasyonuyla alakalı gelen bilgiler o insanın yaşadığı yerin yakınlarında olduğunu gösteriyor. Olabildiğince araştır ve bana geri dönüş sağla. Decepticonlar, dönüşecek bir şey bul. Decepticonlar Allspark'ın lokasyonunu bulmadan onları durdur. Ne olursa olsun durdur onları.
Durduracağız Optimus, merak etme. Böyle de biraz garip oldu ama ve arkadaşlar gördüğünüz üzere Transformers The Game Türkçe sizlerle. Evet. İnanılmaz.
Bumblebee, meteorun düştüğü yere git. Başka hiçbir otobot dünyada şu an olamaz ki bu da demek oluyor ki Decepticonlar izini sürmüş.
İnanılmaz değil mi arkadaşlar? Şu oyunu Türkçe bir şekilde anlayarak oynamak inanılmaz güzel bir şey değil mi? Bu arada oyunu yayınladığımız zaman yani 17 Ocak tarihinde yüksek grafikli bu şekilde gelecek arkadaşlar oyun size. Haberiniz olsun, bunda çok soranlar oluyordu. Bakın arkadaşlar şu küpler var ya, onların bile rengini gördüğünüz gibi sol üstte değiştirdim. Yani bu proje bir aşk projesi, bir emek projesi gerçekten. Tüm ses efektleri değişti, tüm müzikler değişti. Bakın şöyle bir dönüşeyim. Duyuyorsunuz. Bir daha dönüşeyim. Vuruşlar falan değişti. Bakın Bumblebee'nin sesini duyabilirsiniz. Duyduğunuz gibi Bumblebee'nin sesi bile var. Müzikler yine filmden alındı. İnşallah telif yemeyiz. Ama evet. Gerçekten inanılmaz bir proje. İlk bölümümüze girelim bakalım.
Bu bir otobot mu?
Sanırım öyle.
O zaman gel bakalım.
Hadi bakalım. Bumblebee'ye de bu arada ses efektlerini bol bol koyduk. Çünkü Bumblebee'nin ses efekti yoktu. Tamamen sessizdi. Çok kötü bir şey bence bu. Gördüğünüz gibi yükleme ekranları bu şekilde değişti. Davetsiz misafir. Görevin Decepticon dronlarını yok et. Hikaye. Decepticonlar seni takip etti. Onlar etrafa zarar vermeden elinden geldiğince çabuk bir şekilde onları durdur. Abi gördüğümüz gibi anladık. Müthiş.
Decepticon dronları. Onları durdurmalı.
Durduralım Optimus.
Tamam. Bu arada çok sorulan sorulardan bir tanesi var. Transformers 2.0, The Game 2.0 ve Alternative'e gelecek mi Türkçe dublaj diye. Gelecek arkadaşlar, haberiniz olsun. Modlarla uyumlu hale gelecek yani hepsi.
Bütün Decepticon dronlarını yok et.
Fakat şu an değil. Hani o ileride gelecek. Haberiniz olsun. Oh oğlum, ne oluyor lan? Hala bu arada oyun içindeki yazıları değiştirme çalışmalarım sürüyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Öyle bıraktım falan yok. Ben inadım biraz. <laughs> Yapana kadar devam ederim genelde. Umarım yapabilirim. Dua edin de yapalım yani. Gerçekten. Yaparsak müthiş olacak çünkü. Evet. Heh.
Anlaşılan o ki destek geliyor. İşte geldiler.
Müthiş bir şey değil mi ya? Gerçekten müthiş bir şey. Vallahi. Ya bunu bir de bedava bir şekilde deneyim edecek olmanız inanılmaz bence güzel bir şey. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kanala maddi olarak destek sağlamayı unutmayın. Eğer ki maddi durumunuz iyiyse, yeterliyse ve hani gerçekten de bu projeyi sevdiyseniz, gerçekten de bu projeyi oynamak istiyorsanız
Bütün Decepticon dronlarını yok et.
veya bundan daha iyi projeleri görmek istiyorsanız ileride bana maddi olarak destek sağlamanız çok çok önemli. Çünkü bu işler biliyorsunuz bazen maddiyat gerektiriyor. Ondan kaynaklı olarak tabii ki de zorunlu falan değil ama içinizden geliyorsa ve gerçekten de maddi durumu iyi olanlar için söylüyorum. Teşekkür butonunu kullanmayı veya kanala katılmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Dedik. Devam. Bu arada bir arkadaşımız şey sormuştu. Bu araba kameralarını düzeltecek misiniz diye. Maalesef düzeltemedim onu. Gördüğünüz gibi bu arada Chapter Complete müziği de değişti tamamen. Hepsi müthiş bir şekilde film uyumlu oldu. Onu değiştiremedim o kamerayı çünkü dediğim gibi oyunun kodları aşırı eski. Aşırı eski olduğu için de yapılmıyor. Yani gerçekten bazı şeyleri yapılmıyor. Zorluyor.
Decepticonlar Allspark'ın nerede olduğuyla alakalı bir parça buldular. Parça Sam Witwicky isimli bir insanda bulunuyor. Decepticonlardan önce ona ulaşmalıyız.
Çok güzel ya.
Sam Witwicky'nin evine git.
Vallahi.
Eğer o aradığımız parçaya sahipse Decepticonlardan önce ona ulaşmalıyız.
Tamamdır Optimus. Ya kendi sesimi duymak bu oyunda var ya o kadar müthiş bir şey ki. O kadar gurur verici bir şey ki yani. Bilmiyorum. Ya bu oyunu ilk kez oynayacaklar için belki o kadar önemli değil. Ne bileyim. Ya da tamam Türkçe olması güzel ama inanılmaz fazla bir özelliği yok belki ama 2,5 yaşında oynadığın ilk oyunlardan bir tanesi, belki ikincisi. Bu oyun olunca insan bir gururlanıyor. İnsan bir seviniyor gerçekten.
Biliyorum, biliyorum, sana araba alacağım demiştim. Sabah kalktığımız gibi araba pazarına gideceğiz.
Evet be, işte bu. Pişman olmayacaksın baba, söz veriyorum.
Decepticonlar yapmadan önce orayı kontrol et Bumblebee.
Bu da ne?
Aynı şeyi mi düşünüyoruz?
Emin değilim.
Ben eminim.
Müthiş değil mi ya vallahi. <laughs> Böyle komik şeyler de ekledim bu arada, haberiniz olsun. Koruyucu Melek bölümü, görevin Decepticonlar Sam'e ulaşmadan onları durdur. Hikayemiz Sam Witwicky ne olursa olsun korunmalı. Decepticonlar Sam'e araba kiralama dükkanına ulaşmadan onları yok et. Gördüğünüz gibi bu arada arkadaşlar karaktere özel tasarımlarımız hepsi tüm bölümlerde geçerli, haberiniz olsun.
Onlar parçanın peşindeler.
Yes.
O parçaya ulaşmadan onları yok et.
Bu müziği de koyduk. İnşallah telif yemeyiz ama çok güzel müzik ya. Bu oğlum ne oluyor, bug'a girdim. Bu biliyorsunuz ki Barricade ve Bumblebee'nin kapıştığı sahnede arkada çalan inanılmaz güzel bir metal rock müzik. Yanlış hatırlamıyorsam Pretty Handsome of Awkward mı ne, öyle bir şeydi galiba ismi.
Bütün Decepticon dronlarını yok et ve araba kiralama yerine onları ulaştırma.
Tamamdır Optimus. Devam ediyoruz abi. <laughs> Aşırı iyi ya. Oyunun orijinal müzikleri bence çok güzeldi ama film uyumlu olması için böyle müzikleri değiştirdik. Haberiniz olsun bu arada. Çok güzel ya şu müzik valla. İnsanı gaza getiriyor ha. Şu hıyartoları da halledelim. Oğlum ölsene. Tamam. Tamam, bunu hallettik. Sen kaldın. Ağzını kırdım. Ve böylece ikinci bölümü de bitirmiş olduk. Umarım bunları değiştirebilirim ya valla. Ben bunu çok istiyorum.
Sam, gel de şuna bir bak. Araba resmen seni çağırıyor. Hem fiyatı da gayet ucuz. Denemeye değerdi.
Buna ne dersin? Bir Camaro. Asıl bu beni çağırıyor. Lütfen baba.
İyi bakalım. Hadi Sam, biraz pazarlık yapalım.
Çok iyi be, teşekkürler.
Evet.
Sam Witwicky'yi ve parçayı Decepticonlardan korumak sana bağlı. Liseye doğru git ve ona sahip çık. Soğukkanlı ol.
Evet. Bu arada bazı arkadaşlar Ayhan Kahya'nın niye sesini kullanmadınız AI'dan diye sormuş. Arkadaşlar bunlar para isteyen şeyler. Haberiniz olsun. Ben bunu bedava yapıyorum o yüzden. Paralı yapsaydım kesin yapardım abi.
Bir dakika. Bu benim arabam.
Aa, ben de böylelisinden alabilir miyim?
Bize zaman kazandırıyor. Hadi koş.
Ya Michaela'nın orijinal sesine bakın. Yağmur'un sesiyle aynı. Gerçekten inanılmaz bir ses. Tekrardan teşekkürler bu projeye dahil olduğu için. Koru ve hizmet et. Görevin Barricade'i yen ve Sam'e ondan önce ulaş. Hikaye. Barricade Sam'e ulaşmak için insan polis arabası kılığında gizleniyor. Ne olursa olsun onu Sam'den uzak tut. Tüm lokasyonlara Barricade'den önce ulaş. Görevimiz bu. Gel bakalım.
Barricade'i Sam ve Michaela kaçarken tutmalısın.
Sağ üstte bakarsanız Barricade'in fotoğrafı da remastered edildi. Her fotoğraf remastered edildi arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hepsini kendi elimle <laughs> Photoshop'ta düzenledim. Her şeyi Photoshop'ta düzenledim valla. 50 tane proje açıktı yani aynı anda.
Peşinden git. Onlar Sam'e ulaşmadan işlerini bitirmeliyiz.
Ben bunu vurmayacağım diyecektim. Öldü kendi. <laughs> Vallahi öldü kendi galiba. Okey, devam. <clears throat> Bu arada arkadaşlar, ya bunu keşke başta söyleseydim ama bu şeyin
Bumblebee, Barricade'i Sam ve Michaela kaçarken tutmalısın.
arkadaşlar bu modu YouTube kanalında paylaşmak isteyenler, editini yapmak isteyenler vesaire vesaire, serisini yapmak isteyenler lütfen tabii ki paylaşabilirsiniz istediğiniz gibi. Oynayabilirsiniz, kanalınıza yükleyebilirsiniz, hiç sıkıntı yok. Sadece açıklama kısmına modun yapımcısı olarak beni etiketlemeyi unutmayın lütfen. Çünkü yani o kadar uğraştık. Öyle şeyler yaşamak istemiyorum yani. Oğlum çok tatlı ses.
Enerji bölgesine doğru gidiyor. Dönüş ve harekete geç.
Yes. Valla Transform and Rollout'u daha ne kadar Türkçeleştirebilirim bilmiyorum. Dönüş ve harekete geç. Bence okey abi. <laughs> Bu arada yine o müzik girdi. Müthiş bir müzik. İnşallah telif yemem ya. Telif yersem kısmak zorunda kalacağım çünkü biliyorum. <clears throat> Yemem ya, yemem yemem. <laughs> Evet, son kısmına geldik Barricade'le. Abi bu nasıl bir hız ya?
Etrafına karşı dikkatli ol.
Hemen.
Patlayıcılar inanılmaz hasar yaratabilir.
Bayağı dikkatli olduk sağ olsun Barricade.
Oh, wow, wow, wow. Sakin ol man. Dur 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 dur. Tamam. Yere düştü. İnşallah ölmem. Güzel. Bug'a girdik. İyi iyi. Oğlum adamın hiç hasarı gitmedi lan. Şey canı gitmedi pardon. Hasarı gitmedi. Oha. Öyle bir patladı ki canı bitti yani. Yarıya düştü. Gel bakalım. Ağzını burnunu kırdım. Ne oluyor oğlum? Bugün çok bug'lı bu oyun. <laughs> Yine fırlattım. Ortalığın anasını ağlattı Barricade sağ olsun. Tut. Tamam. Küt. İçinden geçerim seni. Ve böylelikle de bu chapter'ı da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Yes. İnanılmaz güzel ya. Gerçekten hani kelimelerle tarif edilemeyecek kadar güzel bir şey.
Bizi kurtardın. Nesin sen böyle?
Sanki biraz robota benziyor Sam.
Yani her neysen artık orada kıçımızı kurtardın. Teşekkürler.
Bumblebee. İnsanları bularak harika bir iş başardın. Bizi Allspark'a götürecek parça onda. Onu ne olursa olsun korumalısın. Bumblebee, işte iniş koordinatları. İletişim bölgesine doğru git ve sinyali kes.
Onu nasıl becerdim lan ben az önce? <laughs> Okey tamam, şuradan devam. Bu arada bu projeyi yaparken gram sıkılmadım biliyor musunuz? Hani bir kere bile hay Allah kahretsin şu projeyi, bitse de kurtulsam falan demedim yani. Gerçekten 8 ay nasıl olmuş ya? 8 ay nasıl ağzımı tutabilmişim ben ona şaşırıyorum. Normalde hiç tutamam. Hemen söylerim, birileriyle paylaşmak isterim ama valla. Hava hakimiyeti bölümündeyiz. Radyo kulelerini ve jeneratörleri patlat. Decepticonlar Autobot arkadaşlarının dünyaya inmesini engelleyecek bazı cihazlar kullanıyor. Bunların enerjisini kesmek için radyo kuleleri ve jeneratörleri patlat.
Decepticonlar sinyale müdahale etmek için çeşitli cihazların kontrolünü ele geçirdi. Senin optik sensörün sinyali kırmızı renkte belirleyecek. Onları yok etmelisin.
Mesela ben bunu küçükken anlamıyordum. Mesela. Örnek. Şimdi İngilizce bilmeyen insanlar var hala. İngilizce bilmeyen adam bunu nasıl anlayacak? Anlayamaz.
Bumblebee, işte iniş koordinatları.
Tabii artık anlayabilir.
İletişim bölgesine doğru git ve sinyali kes. Bumblebee, işte iniş koordinatları.
İki kere aynen.
İletişim bölgesine doğru git ve sinyali kes.
Burayı gerçekten niye iki kere yapmışlar onu anlamadım. Orijinal oyunda da böyle. Orijinal dublajında böyle. Selamlar. Bir dönüş artık istiyorsan ya. O kadar vurdum. Bugün gerçekten bug'lı bu oyun ha.
Şöyle şu kuleleri patlatalım. Bu arada bu kaçıncı seri artık Transformers The Game bu kanalda bilmiyorum ama gerçekten bu oyundan kopamıyoruz ya kanal olarak. Kaç tane serisi var bu oyunun. Alternatif mod var, 2.0 var. Ondan sonra bu var. Normal orijinal seri var. Var da var yani. Bir de bunların Decepticonları var. O da var tabi. Bu arada az önce duydunuz mu bilmiyorum, böyle bir fıs diye bir ses geldi. Böyle ince bir ses. O da karşı Decepticon dronlarının sesleri. Onları bile değiştirdik yani. Gerçekten inanılmaz bir proje. Şunları da... Tamam.
Sinyal hazır. Koordinatlar tekrar giriliyor. Çabuk Bumblebee. Enerji bölgesine doğru git ve bölgeyi temizle. Sinyal hazır.
Uçtu.
Koordinatlar tekrar giriliyor. Çabuk Bumblebee. Enerji bölgesine doğru git ve bölgeyi temizle.
Bak bu da mesela iki kere. İlginç. Oyunun orijinali böyle arkadaşlar. Benlik bir şey yok yani. Oynayanlar hatırlar zaten. İki kere diyor Optimus burada nedense. Oyunun kodlarıyla alakalı bir durum. Bu arada bu proje tamamen bittikten sonra yani tüm o işte güncellemelerinden sonra vesaire bambaşka bir projeye geçeceğim. The Game'i öyle bırakmak istemiyorum. Ve o proje gerçekten gerçekten inanılmaz bir proje olacak. Bu da çok güzel bir proje ama onunla beraber bunu birleştireceğim ve enfes bir şey olacak. Eğer yapabilirsem tabii. <laughs> O da var. Ve böylelikle galiba Bumblebee bölümünün, Bumblebee kısmının sonuna gelmiş olduk. Ara sahnemizi de izleyelim ve sonra da videoyu bitirelim.
Ben Sam.
Ben Mikaela.
Benim adım Optimus Prime ve senin yardımına ihtiyacımız var.
Böylelikle ilk bölümün sonuna geliyoruz. Gördüğünüz gibi bunun da tasarımı değişti. Aa, müzik çok güzel. <laughs> İnşallah buradaki bu Sam is safe for now falan filan bunları da değiştirebilirim. Gerçekten içimde kanayan bir yara şu anda bu kısım. Umarım değiştirebilirim. Ben değiştireceğime inanıyorum. 17 Ocağı daha var. Bugün ayın kaçı? Bugün ayın 7'si. 10 günüm daha var. Hem seriyi çekip hem yapmak biraz zor olacak ama ben yapacağıma inanıyorum. Bu arka planda neden beyaz yaptın diye sorarsanız arkadaşlar mavi oyunun HUD'u falan her şeyi mavi. Şimdi mavi benim bildiğim Autobot.
Ama biz Decepticon oynarken de mavi, Hood falan. Bu bana saçma geliyor. Ben de gittim ne yaptım? Ne olsun ne olsun diye birazcık kafamda kurcaladım aslında ama sonra dedim ki abi iki tarafında gönlü nasıl olabilir? Beyaz olur yani. Beyaz nötr. Hani ne kırmızı ne mavi ne siyah. İşte ne kırmızı ne mavi ne yeşil ne sarı yani. Tam böyle beyaz. Bence mantıklıydı. <laughs> Bilmiyorum. Böyle arka plana da hem Optimus'u hem Megatron'u koydum falan. Güzel oldu bence. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki bölümde Jazz, Optimus ve Ironhide ile oynayacağız. O bölümü de merakla bekliyorum. O bölümde bayağı bir seslendirme kadrosunda insan var. Umarım hoşunuza gitmiştir Türkçe dublaj. Bu arada yanlış olmasın, Transformers The Game Türkçe bu arkadaşlar. Transformers The Game Türkçe dublaj yok. Öyle bir şey yok, haberiniz olsun. Türkçe diye geçiyor. Kısaltması da TFTGTR. Böyle bir kısaltması da var, haberiniz olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Hem Remastered hem Türkçe dublaj inanılmaz bir proje oldu. Çok mutluyum gerçekten bu projeyi sizle paylaşacağım için. Umarım oynadığınız zaman beğenirsiniz. Umarım izlediğinizde beğenmişsinizdir şimdi. Evet, 10 bölümlük güzel bir serimiz olacak. Her gün yeni video gelecek. Bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi tekrardan. Kanala maddi olarak destek sağlamak isterseniz kanala katılabilir veya teşekkür butonunu kullanabilirsiniz. Kanala abone değilseniz abone olmayı, her videoya yorum atmayı unutmayın ki kanalımız daha fazla öne çıksın. Daha fazla insan bu modu görsün. Kendinize çok çok dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.